Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's salihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin Ebu Zer Gıfari'ye nasihatlarından söz ediyordum. Ebu'l Esved Duveli şöyledir. Rebeze'de Ebu Zer Cundab bin Cunade'nin yanına vardım. Ebu Zer şöyle dedi. Bir gün öğlenin ilk saatlerinde Mescid-i Nebi'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin huzuruna vardım. Mescitte Allah Resulü ve onun yanında oturan Emir el-Muminin İmam Ali'den başka kimse yoktu. Mescitte kimsenin olmayışını fırsat bilerek, ganimet bilerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme anam babam sana feda olsun, Allah'ın onunla bana fayda vereceği nasihatta bulun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hoş geldin ey Ebu Zer, sen biz ehli beyttensin buyurduktan sonra şöyle buyurdu. İnni musike bi vesiyetin fehfezaha. Ey Ebu Zer, sana bir nasihatım olacak. Bu nasihatıma kulak ver, nasihatımı dinle. Fe inneha cami'atun li turuqil hayri ve subulihi. Bu edeceğim nasihat tüm hayırların, güzelliklerin yolunu bir araya toplamıştır. Tüm hayır ve güzellikler burada toplanmıştır.
Fe inneke in hafiztaha kâne leke biha kiflan. Ey Ebu Zer, eğer bu nasihatıma kulak verir isense, bu nasihatımı kollayıp kollar isense dünya ve ahiret saadetine ulaşmış olursun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hadisin bu bölümünde, nasihatının bu bölümünde ilmi dünyası için, dünyasını temin etmek için, dünyasına vesile kılmak için tahsil eden alimlerin tehlikesinden ve onların hakkında şöyle buyurmuştur. Ya Ebu Zer, inne şerren nasi menzileten indallahi yevmel kıyame alimun la yuntefa'u bi ilmihi. Ey Ebu Zer, kıyamet günü Allah nezdinde insanların en düşüğü ilminden faydalanılmayan, ilmine amel etmeyen alimlerdir. وَمَنْ تَلَبَ عِلْمًا لِيَصْرِفَ بِهِ وُجُوهَ النَّاسِ اِلَيْهِ لَمْ يَجِدْ رِيحَ الْجَنَّةِ. Ey Ebu Zer, İnsanların teveccühünü ve dikkatini çekmek için ilim tahsili eden kimse cennetin kokusunu dahi alamayacaktır. Dikkat edilmesi gerekiyor. İlim niçin öğreniliyor? Özellikle alimler bu dini ilmi niçin öğrendiğine daha çok dikkat etmelidirler. İslamiyet'e göre akıllı, vicdanlı, insaflı bir kimse duyarsız, sorumsuz ve kayıtsız olamaz. Bu vazife ve sorumluluk alim ve cahil arasında farklı olabilir. Alimin cahile göre daha büyük sorumluluk ve vazifeleri vardır. Kul felillahil hüccetul baliga. De ki kesin delil ancak Allah'ındır. İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam bu ayetin tefsirinde şöyle buyuruyor. Yüce Allah kıyamet günü kulu hesaba çektiğinde kula şöyle soracaktır. Abdi ekunta alimen, ey kulum sen alim miydin dünyada? Yani bilen miydin?
Fe in kâle na'am kâle lehu. Eğer kul derse evet alimdir, biliyordum, yüce yaratan şöyle buyuracaktır. Alim isen niçin amel etmedin? Niçin vazifeni yapmadın? Biliyor isen niçin yapmadın? Biliyordun. Vazifen olduğunu da biliyordun. Öğrenmiştin. Niçin vazifeni yapmadın? Ve in kâle kuntu cahilen kâle lehu. Eğer kul derse Rabbim ben cahildim, bilmiyordum. Yüce yaratan şöyle buyuracaktır. Efela teallemte hatta ta'mel. Ey kulum, niye öğrenmedin? Niye gidip vazifenin ne olduğunu sormadın, öğrenmedin? Dikkat edin değerli müminler, insan sadece bilmiyorum demekle kurtuluşa ermeyecektir. Vazifeyi ifa etmelidir. Bilmiyorsa öğrenmelidir. Bilmiyorsa ilim tahsil etmelidir. Bilenlerden sormalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem insanları aldatmak için ilim tahsili edenlerin akıbetini beyan ederken şöyle buyuruyor. Ya Ebu Zer, men ibtegal ilme liyehda'a bihin nas lem yecid rihel cenne. Ey Ebu Zer, insanları aldatmak için ilim tahsili eden cennetin kokusunu dahi alamayacak. Bazıları makam ve kariyer için ilim tahsili ederler. Kimileri de yalnızca insanları kandırmak, insanları aldatmak için ilim tahsil ederler. İnsanlar arasında popüler olmak için, insanlar arasında değer saygı görmek için ilim tahsil ederler. İnsanların nazarında meşhur olabilir, tanınmış alim olabilir. Allah katında da iyilerden sayılacağı yönünde bir kaide ve kural yoktur. İnsanların nazarında iyi olanların hepsi Allah nezdinde iyi değillerdir. İnsanların nazarında büyük olan, büyük alim olan, takvalı, fazil olanlar, öyle gözükenler Allah yanında olmayabilirler. Allah nezdinde ölçü nedir? Allah nezdinde ölçü ilim değil, takvadır. İlme amel etmektir. Kim Allah nezdinde yücedir? Kim Allah nezdinde değerlidir? İlim öğrenmiş, ilmine amel ediyor. İlim tahsil etmiş, bu ilmi Allah'ın buyurduğu yerlerde, Allah'ın e, öngördüğü yerlerde kullanandır. Takvalı kişilerdir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim Allah için öğrenilmesi gereken dini ilmi kazanç ve dünyasını temin etmek, dünyanın o değersiz metasına ulaşmak için tahsil eder ise kıyamet günü cennetin kokusunu almayacaktır. Bırakın cennetin yanından geçmeyi, cennetin kokusunu dahi alamayacak bu kişi. Evet, alimler ilim tahsili ettiğinde dikkat etmelidirler. Bu ilmi niçin ben öğreniyorum? Bu ilmi amel etmek için, insanlara ulaştırmak için, insanlar arasında Allah'ın dinini anlatmak için öğreniyor ise o alim yüce bir alimdir, şahsiyetli alimdir. Meleklerin duasına mazhar olan alimdir. Ama Allah korusun, dünyasını temin etmek, dünyasını abat etmek, dünyada makam sahibi olmak için bu niyetle tahsil ediyorsa o ilim onu cehenneme götürecektir. Öyle bir cehenneme ki cehennem ehli bundan nefret edecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem nasihatının devamında şöyle buyuruyor. Ya Ebu Zer, İza suilte an ilmin la ta'lemuhu fekul la a'lemuhu tencuh min tabiatihi. Ey Ebu Zer, sana bilmediğin bir şey sorulduğunda, sorduklarında bilmiyorum de ki onun kötü akıbetinden kurtulasın. Biri bir şey mi sordu? Bilmiyor isense rahat bir şekilde bilmiyorum demeliyiz. Ve la tufti bima la ilme leke bihi tencuh min azabillah yevmel kıyame. Ey Ebu Zer, bilmediğin bir şey hakkında kendinden fetva verme. Kendinden fetva verme ki kıyamet günü Allah'ın azabından kurtulabilesin. İnsan bilmediği bir mesele hakkında fetva verir ise, hüküm verir ise yeri ateştir, yeri cehennemdir. Allah ona cennetin kokusunu dahi hissettirmeyecektir. Çok basit bir şekilde bilmiyor ise bilmiyorum demelidir. İnsanın bilmediği bir şey hakkında görüş bildirmesi ne kadar da insafsız ve vicdansız bir yaklaşımdır.
Bilmediği bir mesele hakkında bilirmiş gibi konuşması, anlatması ne kadar çirkin bir şeydir. Belki de bazı alimlerin afeti budur. Bilmiyorum diyememektir. Bilmediği bir konu hakkında ezilmeden, sıkılmadan rahat bir şekilde bilmiyorumu diyememesidir. En büyük afettir alimlerin. Bazen insan o kadar zavallı bir duruma düşebiliyor ki sanıyor her şeyi bilmek zorundadır. Hayır, biz her şeyi bilmek zorunda değiliz. Beşerin ilmi sınırlıdır. Bizim ilmimiz sınırlıdır. Sınırsız ilim sahibi Allah Azze ve Celle'nin ilminin yanında bir hiçtir. Ayet buyuruyor ki: "Ve ma utitum minel ilm illa qalilen." Ey insanlar, ey beşer, ey Allah'ın kulları, size ilimden sadece az bir şey verilmiştir. Çok az bir şey verilmiş. Biz büyüklerimiz, fakihler, alimlerimizden edep ve ahlakın ne olduğunu, bilmiyorum ne demek olduğunu onlardan öğrenmeliyiz. Merhum Ayetullah Misbah Yezdi şöyle buyuruyor. Bir gün derste merhum Allame Tabatabai'ye felsefe ile ilgili bir soru sordum. Allame çok rahat bir şekilde bilmiyorum dedi. İkinci bir soruyu yönelttim. Allame tekrar bilmiyorum dedi. Daha sonra şöyle ekledi. Belki de şöyle cevap verebiliriz deyip soruyu cevaplamaya başladı. Ve o gün dersin sonunda o büyük filozof, Kur'an müfessiri Allame Tabatabai şöyle buyurdu. Bilmediklerimiz bildiklerimizle mukayese eder isek ne kadar da cahil olduğumuzu, ne kadar da zavallı olduğumuzu, hiçbir şey bilmediğimizin farkına varırız. Bilmediklerimizi bildiklerimize mukayese edersek ne kadar da cahil olduğumuzu göreceğiz. Ne kadar da hiçbir şey bilmediğimizin farkına varacağız. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, İnsan her konuda, sadece alimler için geçerli değil. Her konuda, her meselede bilmiyor isek bilmiyoruz. Öğrenmeye gayret göstermeliyiz. Eziklik hissetmememiz gerekiyor. Kendimizde küçüklük hissetmememiz gerekiyor. Biz büyük alimlerde bunu gördük.
Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor hayat ve yaşamımızda. Dikkat etmemiz gerekiyor. Biliyor isek cevap vermeliyiz. Bilmiyor isek cevap vermemeliyiz. Öğrenmeye gayret göstermeliyiz. Bilen birisinden sormalıyız. İnsanı saadete, kurtuluşa götürecek şey takvadır. İnsanın bildiklerine amel etmesidir. Ve bu meseleler sadece alimlerle de sınırlı değil. İnsan bildiği her şeyde alimdir. Bugün biliyor isek namahreme bakmak günahtır, o konuda alimiz. Bugün biliyor isek insanların şahsiyetiyle oynamak büyük günahlardandır. Bu meselede müçtehitle bizim hiçbir farkımız yoktur. Bugün eğer biliyor isek insanları rencide etmek, insanların arkasından konuşmak büyük günahlardandır. Bu meselede hiçbir farklılık yoktur. Alimi de bileni de aynıdır. Hiçbir farkı yoktur. Bildiklerimizde alim olarak sorguya çekileceğiz. Bildiklerimizde yarın kıyamet günü Allah Azze ve Celle bizi alimler gibi hesaba çekecek. Allah bizleri affetmeden, bağışlamadan bu dünyadan götürmesin.